Renault Clio 2006 Alize. Boşta. Basıyorum basıyorum çalışmıyor. Peki ne yapacağız? Sürpriz bir yöntem var. Kaputumuzu açtık. 1,5 litre suyumuzu aldık. Ve şöyle tutalım. Açıyoruz kaputumuzu. Şimdi şöyle tutalım. Ve ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şurada aşağıda bir yerlerde krank sensörü var. Oraya su döküyoruz. Şimdi tekrar çalıştıracağız. Ve ne olacak? Çalışacak. Enteresan değil mi? Bence de. Gerçekten çok saçma. Gerçekten çok saçma dostum.